Pluton ve gezegenler. Merhaba arkadaşım. Bu videoyu Masal içinde Masal senin için hazırladı. Selam canım arkadaşım. Benim adım Pluton. Bugün sana bütün gezegenleri tanıtacağım. Merhaba Pluton, sen bir gezegen misin? Ah, bu biraz uzun bir hikaye. Biz önce seninle güneş sistemini ziyaret edelim, olur mu? Merkür'le tanış. O en küçük gezegendir. Hem de güneşe en yakın olan odur. Merkür'ün bir yılı seksen sekiz dünya günü kadar sürer. Ancak Merkür'ün bir tam dönüşü dünyanın yüz yetmiş altı günü kadardır. Benim bir sorum var. Yani yılların günlerden uzun sürmesi gerekmez mi? Bu her zaman geçerli değildir. Gezegenler iki şekilde hareket ederler. İlki kendi ekseni etrafında piruet hareketi yapan bir balerin gibi. İkincisi güneşin etrafında yörünge adı verilen bir yol üzerinde. Kendi etrafımda çok yavaş dönüyorum. O yüzden günlerim uzun. Yörünge üzerinde ise çok hızlı hareket ediyorum. O yüzden bir yıl kısa sürüyor. Sıradaki Venüs adını Roma aşk tanrıçasından alıyor. Venüs sabah ve akşam gökyüzünde belirgin bir şekilde yükselir. Sen de görebilirsin. Diğer tüm gezegenler kendi eksenleri etrafında saat yönünün tersine dönerken Venüs saat yönünde döner. Diğerlerine uymaz. Yani bu gezegen tepe taklaktır. Üç numaralı gezegen bizim gezegenimiz. Dünya hepimizin evi. Yüzeyinin yüzde yetmişi sudur. Dördüncü gezegen Mars'a kızıl gezegen de denir. İki tane uydusu vardır. Deimos ve Phobos. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars yalnızca en yakın yıldıza komşu değiller. Aynı zamanda onlar birer kaya ve metal kürecikleridir. Bunlara kaya veya yeryüzü gezegenleri denir. Sırada nereye gidiyoruz Pluton? Daha büyük gezegenlere gidiyoruz. Halkaları ve kocaman bir lekesi olana mı? Evet, doğru bildin benim küçük astronotum.
Havada süzülen taşlara dikkat et. Onlar gezegenlerin oluşumundan kalan antik atıklardır. Görüyorsun ya, bir asteroid kuşağının içindeyiz. Jüpiter'le tanış. Burada atmosfer hidrojen ve helyumdan oluşur. Bir gün burada sadece on saattir ama benim bir yılım dünyanın on bir nokta sekiz yılına eşittir. Komşum Satürn'de ben de dünyanın gökyüzünde çıplak gözle görülebiliriz. İncecik dört takım halkam vardır. Dostum Satürn'ün bil bakalım kaç tane? Benim yedi tane. Hepsi de parlak ve buzlu halkalarım var. Halkalarımı ilk gören Galileo Galilei'dir. Gezegenler arasında en güzeli işte o benim. Bana eşlik eden seksen iki uydum var. İkinizle de tanıştığıma çok memnun oldum. Hey, burada hava soğudu mu biraz? Ah evet, çünkü artık en soğuk gezegene yaklaştık. Benim adım Uranüs. Mavi ve yeşil renkteyim. Bu rengime gün ışığı ve metan neden olur. Komşularım gibi benim de halkalarım var. Koyu halkalarım ve parlak halkalarım toplam on üç tane. Uranüs, iyi misin? Neden yan yan gidiyorsun? Ben yaklaşık doksan derece yatığım. Yani bu şekilde dönüyorum ve her şey yolunda. Bu kadar geldik. Başka bir yıldıza da gidecek miyiz? Ah, maalesef hayır canım arkadaşım. Ama bak şimdi nereye geldik. Son gezegenimize. İşte Neptün burada ve kendisinin on dört tane uydusu var. Ben biraz kayalığım ve çoğunlukla mavi ve buzluyum. Altı halkam var ama görülmeleri oldukça zor. Çünkü ben en uzaktaki gezegenim. Ben Güneş'ten tam otuz astronomik birim uzaktayım. Söylesene Pluton, sen daha uzakta değil misin? otuz dokuz astronomik birim uzakta olduğun söyleniyor. Hı? Ah. Anladım Pluton, sen sahiden de bu konuda konuşmak istemiyorsun. Harika bir geziydi sevgili arkadaşım. Teşekkür ederim.